Çıkacak ortaya, tamam mı? Alacak şeriatın sancağını layık olduğu yere dikecek. Bizim mangalımızdaki közler daha tam sönmedi, tamam mı? Ortalığa bakarsan işte bilmem şudur budur vesaire, öldük bittik gibi ama yok, öyle değil. Öyle değil. Gene affedersin dün akşam söylendiği gibi, tamam mı? Mevla bir şeyler yapacak. Ama işte yani işler geleceği vakte rehin bırakılmıştır diye bir atasözü var. El umuru merhunetun bi evkatiha. O zaman gelmeden işte o iş ortaya çıkmıyor. Bizim mangaldaki közlerimiz tam sönmedi. Tamam mı? Üstünde küller var. Şimdi bir el lazım. Birisini arıyoruz. Bakalım nereden çıkacak bu. Ve Mevla onu ne zaman çıkaracak? O gelecek, o külleri fu diye savuracak, alttan közler ortaya çıkacak. Şimdi şu an biz kocaman bir ateş düşünün, yanıyor vesaire. Da efendim yağmur yağmış, sağında solunda birkaç tane köz kalmış gibiyiz biz şu an. Her birimiz işte birçok yönüyle belki yağmura maruz kaldık, ateşimiz söndü gibi ama ateş daha tam sönmedi. Ateş söndükten sonra kalan efendim parçalar var. İşte şu an her birimiz o parçalar gibiyiz. Mevla eğer bu ateşlerin üzerine bir avuç daha odun atarsa o zaman Allah'ın izniyle beklenen müjde gelecektir. Meyus olmak yoktur. Ondan sonra istikbalden karamsarlık yoktur.